Merhaba arkadaşlar, bugün size Cicero'nun De Finibus Bonorum et Malorum adlı eserinden küçük bir bölüm okuyacağım. Birinci kitap 9. bölümden bir şiir. Şair Lucullus'tan yapılan bir alıntı. Scaevola kendisine Yunanca seslenilmesini isteyen bir adamla şöyle dalga geçiyor. Ey Albucius, sana bir Romalı veya Sabin olarak değil de bir Yunan olarak, cephe hattında bayrak taşıyan o seçkin kenturyoların Pontius ile Tritannus'un bir hemşerisi olarak seslenilmesini tercih ettin. Bu yüzden ben Atina'da praetörken yanıma geldiğinde senin de istediğin gibi sana Yunanca seslendim. Kaire Titus diye bağırdım. Liktorlarım, tüm süvarilerim ve piyadelerim de Kaire Titus diye bağırdı. Bundandır bana düşmanlığın Albucius, bundandır aleyhtarlığın.